Evladım ben çok hastayım evladım.
Baba hastaneye gidelim mi o zaman baba? İstiyor musun hastaneye gitmek?
Gerek yok hastaneye oğlum.
Baba bence gel bir hastaneye gidelim. Bir doktor sana bir baksın.
İğne vuracak mı peki oğlum bana?
Baba iğne falan vurmazlar herhalde.
İğne vuracaklar mı oğlum peki bana?
Baba iğne vurmayacaklar dedim ya.
Oğlum peki bana iğne vuracaklar mı?
Baba iğne vurmayacaklar dedim ya.
Oğlum peki bana iğne vuracaklar mı?
Baba sana iğne falan vurmayacaklar. Hadi gel benimle seni götüreyim hadi hastaneye.
Oğlum peki bana iğne vuracaklar mı?
Vurmayacaklar baba sana iğne falan.
Oğlum peki bana iğne vuracaklar mı oğlum?
Baba sen de iyice naz abarttın. İğne falan vurmayacaklar diyorum baba sana. Hadi gel benimle.
Hepsi.
Baba bak hastalığın daha çok ilerliyor. Hadi gel hastaneye gidelim.
Hepsi.
Babacığım hastaneye gidelim mi?
Hepsi.
Baba tamam ben seni hastaneye götürüyorum.
Evladım.
Ne oldu dede yoksa bir şey mi oldu kötü?
Iıı.
الصلاة.